Herkese merhaba, ben Nisa. Bu benim ilk YouTube videom. Aslına bakarsanız biraz gerginim ve heyecanlıyım. Instagram'daki gibi değilmiş. <laughs> Çünkü şu anda uzağıma işte kameramı aldım. Konuşmaya çalışıyorum falan. Biraz değişik bir duygu. Hani karşıdan böyle tepki veren birisi yok falan, böyle bir şeyler çekiyorsun. Biraz garip bir duygu. Ama bunu ben çok uzun zamandır istiyordum. Özellikle Instagram'ı kaç yıldır aktif kullanıyorum? 2016 senesinden beri, yani yaklaşık 2,5-3 yıldır Instagram'ı aktif olarak kullanıyorum. 2 yıl oldu. Pardon. Aynen 2 yıl oldu Instagram'ı <laughs> aktif kullanalı. Benim burada ne işim var, ben burada ne yapıyorum derseniz lifestyle bir kanal olacak. Hani her şeyden bahsedeceğim bir kanal olacak bu. Çünkü ben İngilizce öğretmeniyim. Öğretmen olduğum için konuşmayı çok seviyorum. İnsanlara bir şey anlatmayı, bildiğim, öğrendiğim şeylerden bahsetmeyi ciddi anlamda çok seviyorum. Bunun etkisi var burada <laughs> olmamdaki tabii ki. Ama asıl etkisi bildiğim, yararlandığım şeylerden sizlere bahsetmeyi seviyorum. Bunu keza Instagram'da zaten yapıyordum. Ama hani oradaki takipçilerim artık bana şunu söylemeye başlamıştı son zamanlarda. Yani son zamanlarda, son bir yıldır. Neden YouTube'a girmiyorsun? Neden burada anlatacağını YouTube'da anlatmıyorsun? Burası çok büyük bir mecra. Beni korkuttuğu yönleri de vardı ama ben Instagram'ı aktif kullanmaya başladığım zamanlar bir amaçla başlamıştım. Ve bu amacım da şuydu ki kendi markamı kurmak istiyordum. Ve aynı zamanda bir YouTube kanalım olsun istiyordum. Yani Instagram'ı aktif kullanmaya başladığım zamandan beri aslında bu benim planladığım bir şeydi. Ama kendi markamı kurmayı yapabildim. Kaç yıldır? 2017 yılından beri Instagram'ı aktif kullanmaya başladıktan bir süre sonra kendi markamı hemen kurdum. O zamandan bu yana kendi markam devam ediyor. Fakat YouTube için hep bir bahanem vardı. İşte ne bileyim ışığım yok diyordum, kameram yok diyordum, gerekli ortamım yok diyordum. İşte ailemle yaşadığım zamanki evimde de aslında bunu çekebilirdim. Odam bunun için gayet müsaitti, arka planı falan, ama hep bir bahanem vardı yani. Ya belki bazı eski Instagram takipçilerim hatırlıyordur, böyle kendi odamda kısa kısa videolar çekiyordum. Instagram'a artık hani 10 tane peş peşe post atabilme özelliği geldikten sonra bunu da yapmıştım bir ara ama bu beni çok zorladı. Neden zorladı? Çünkü işte yüklemesi zordu vesaire vesaire. Ama hani oradan sonra bunu yapmaya başladıktan sonra aldığım tepkiler beni çok teşvik etti buna. Hani yapmak istedim gerçekten. Sonra bu fikrimi eşime açtım. Konuştum onunla, paylaştım. O da bana çok destek oldu zaten. Hani bu manada. Burada var olmak istiyordum yani. Hani bir şeyler anlatmak, paylaştığım şeyleri, öğrendiğim şeyleri paylaşmak istiyordum. Çok pardon. Bahanem de şuydu. Hani benim sıradan bir hayatım var diyordum. Evlendikten sonra özellikle. Evlenmeden önce yine işte çok fazla dışarı çıkıyordum <laughs> akşamları arkadaşlarıma falan. Ama evlendikten sonra tabii ki sorumluluklarımız arttığı için normal olarak Hemen evime gelip hani işte evi toparlayayım, bir yemek yapayım, yemek yiyelim, sonra oturalım işte dizi izleyelim, film izleyelim. Öyle geçiyordu hayatım. Ama aslında sonra bunu bahane olarak sununca Instagram'dan da bana şöyle bir tepki geldi. Biz senin normal hayatını merak ediyoruz. Normal hayatında ne yapıyorsun? Bu benim çok hoşuma gitti. Farklı şeyler yapmam gerekmiyor bunun için. Hani çünkü ben buyum. Benim bu şekilde bir hayatım var ve ben bunu yapmak istiyorsam bunu en doğru biçimde göstermem gerekiyordu zaten. Öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmam da keza aynı şekilde. Bir üründen bir şeyden memnun kalırım ya da gittiğim bir yeri çok severim. Bundan sohbet edebiliriz. Vlog çekebiliriz beraber, gezebiliriz. Sadece hafta sonu olan bir insan olarak bunu söylüyorum. Sıradan bir hayatım var. Bunu elimden geldiğince renkli bir hayata çevirmeye çalışıyorum. Her insan gibi 9-5 çalıştığım için tabii ki çok normal bunlar ama çalışan bir insanın <laughs> hayatını nasıl renklendirmeye çalıştığını da siz de görmüş olacaksınız inşallah. Neler yapmak istiyorum YouTube'da? Ben bunu artık kesin olarak karar verdiğim an şuydu benim. Bir gün boş bir dersim vardı. Ben bunu yapmak istiyorum ve elime geçen ilk müsvedde kağıdın arkasına çekmek istediğim içeriklerin hepsini yazdım. <laughs> En iyi arkadaş videosundan tutun da işte eşimle nasıl tanıştım, videomu inceleme, ev turu yapmak bana çok fazla gelen bir şeydi. Evimi nasıl dizayn ettiğimle alakalı işte parçaları nereden aldım vesaire vesaire. Bu tarz şeyleri konuşacağız sizle. Sohbet edeceğiz. Dil öğrenimi. <laughs> Bu da bana çok fazla sorulan bir şeydi Instagram'da. Hani bunu artık tekrar tekrar story çekmektense bu şekilde bir paylaşım yapmak bana çok daha mantıklı geldi. Sık sorulan şeyleri, hani merak edilen şeyler. Nerelisin, kaç yaşındasın, boyun kaç, kilon kaç, işte ne burcusun, bu tarz şeyler de yani. Yani aklıma ne gelirse. Dediğim gibi bu kanal benim işte günlüğüm gibi olacak. Ara ara videolar attığım, işte sizlerle sohbet ettiğim. Affedersiniz, kargo gelmişti. Dediğim gibi işte sizlerle sohbet ettiğimiz böyle güzel bir portal olacak inşallah bu bizim için. Düşündüğüm birçok içerik var. Bunların hepsini gerçekleştirmeyi planlıyorum. İnşallah da yapabilirim. Bunun için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Yüreklendirmeye ihtiyacım var aslına bakarsanız. Burada olduğum için çok mutluyum. Bunu yapma cesareti <laughs> bulduğum için kendimde daha doğrusu. Çünkü söylediğim gibi uzun zamandır istediğim bir şeydi bu benim. Yani yaklaşık 2-2,5 yıldır. Çünkü uzun yıllardır bir YouTube izleyicisiyim. Gerek yabancı YouTuber'lar olsun, işte gerek bazı Türk YouTuber'lar olsun. Seyretmeyi seviyorum ve neden yapamayayım? Ben burada olmaktan çok mutluyum. Umarım siz de beni görmekten mutlu oluyorsunuzdur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İkinci videomu ne oldu hani belli şu anda 2, 3, 4 bu şekilde gidiyor. İkinci videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.